<laughs> Allah kahretsin.
Şimdi patates kızartman geldi. Hadi bir göreyim bakayım ne yapıyorsun. Sen patates kızartmasını gördüğün anda beyninde hemen onu hafızaya almış olan bölge uyarılıyor.
Canım.
Ve istemeden senin canın patates kızartması çekiyor.
<laughs> Sen mi kızarttın bunu?
Hele ki o kokuyu aldığında, işte beyni uyaran en önemli etken kokudur.
Ay ağlayacağım vallahi, çok güzel kokuyor.
Kokuyu aldığında dopamin dediğimiz haz ve istek hormonu patlıyor.
Oldu evet, öyle bir bak hiç öyle bir mutluluğum yoktu.
Hemen
Şu an bir mutluluk geldi bana size.
hemen beynin tükrük bezlerine uyarı veriyor. Tükrük bezlerin tükrük salgılamaya başlıyor. Miden de mide asidini salgılamış durumda. Onu sindirmek için bekliyor.
Salgıladı. Sildirmeyi bekliyor.
İşte beyin de böyle uyarılıyor dopaminle.
Şu an benim beynim birebir.
Şu anda beynim patlıyor bu dopaminle beraber. İnanılmaz bir mutlu. Yemek yerken aynen senin gibi yaşadığın o mutluluğu buradaki hamburger yiyen kişi de yaşıyor.
Evet. Kesinlikle
Yani dopamin senin, dur bir tane de ben atayım şöyle.
kızartmış Ayşe abla, bir de vicdansız tuz koymuş üzerine o kadar.
Dopamin senin yediğin, ben de çok severim. Ama soğumuş Ayşe Hanım bu.
Ama lezzetli çünkü taze, hafif tuzlu.
Hmm. Harika.
Buyurun hocam, devam.
Yani dopaminlerimizi patlatıyoruz.
Vildan.
Demek ki
Evet. Aa.
demek ki canımız